Bakın o kadar istatistikler var. Evlilikten bir yıl sonra boşananların oranı korkunç sayıya ulaşmış. Böyle bir rakam olmaz. Daha önce denirdi ki 15 yıl sonrası boşamalar istisnadır. Çok çok gözükmez yani. Şimdi rakam aralığı kalmadı ha. İlk yılda da boşama var. Ömürleri çürümüş son yıla gelmiş kimine göre boşama var. 10 yıldan sonra da var. 20'den sonra da 30'dan sonra da var. Bu korkunç bir çöküştür. Bu korkunç bir çöküşün alametidir. Bu sebebe binaen ne yapıp edip dış güçlerin, Siyonizmin, ümmet düşmanlarının, millet düşmanlarının tahrip etme noktasında en öncelikli tercihi ailedir. Şeytanın da en öncelikli tercihi ailedir.